Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, bugün nereye geldik? Manzaraya bakın. Arkadaşımızın, dostumuzun kümesine geldik. Kümesimiz bu şekilde. Manzaramız efsane. Arkadaşımız burada kuşlarını uçuruyor ama çok büyük şikayeti var. O da atmacadan yana. Kuşları hep her uçurduğunda bir kuşunu alıyormuş. O yüzden pek uçurmuyor. Şimdi kuşlara geçeceğiz. Kuşlarımıza bakın. Mardin taklacısı besliyor kendisi. Oyun kuşları. Bana hitap etmiyor. Ama geldik yanına ziyarete. Kuşlara görüntüleyelim. Bakın arkadaşlar, şu an kümesin önüne geldim. Havaya bakın bak. Tam kümesin üstünde uçuyor bakın. Bakın Şahin. Odaklamıyor. Heh, birazcık odakladı. Şahin bakın. Kümes nerede? Kümes burada. Tam kümesin üstünde uçuyor. Arkadaş bundan şikayetçi. Ne zaman uçursam geliyor diyor. Ya kuşlar dağılıyor, kayboluyor. Ya da diyor alıyor gidiyor. Kuşların sahibi geldi arkadaşlar. Eh seni be. Tam köylü olmuş abi. Kümesini gayet güzel yapmış. Başarılı. Yalıtımlı. Şöyle soldan da çekelim. Ev gibi kümes yapmış adam ya. Eh seni be. Kuşlara, kuşlara ot veriyor arkadaşlar. Ot, ot bakın. Niye veriyorsun lan bu otu?
Yesinler daha, yemlikler nerede?
Yemlikleri dışarı çıkardım ben. Yiyorlar mı peki?
Yerler diye tahmin ediyorum.
Ee, bakacağız. Oo, bakın bakın detaya bakın. Yerli sporlu arkadaş.
Her taraf yavru yumurta.
Atkısı, atkısını da takmış buraya.
Kollukları gez.
Gezeceğim. Şöyle bir kapıyı kapatalım. Kapımıza bakalım kümesin. Bu şekilde kümesini yapmış. Gayet güzel. Şimdi girelim içeri. Bismillah dedik, girdik. Kapıyı kapatalım şuradan. Çıkmasınlar. Burada kümesin içi bu şekilde. Bayağı da kuş varmış. Hepsi oyun kuşu Mardin. Şöyle biraz yakınlaştıralım kameramızı. Maviler. Şurada bir yavru var. Burada yine bir mavi. Altta beyazı var. Şurada altta bir yavrusu var. Ayna kuyruk Arap var. O burada şarabiler var herhalde. Dişi sekeri, erkeği şarabi. Yukarıda bir miski. Dumanlı, Arap, ballı, şekeri. Ne ararsanız var. Şurada Arap var, şekeri. Şöyle gözlere geçmeden önce şu kasalardan bahsedeyim size arkadaşlar. Şöyle bir geniş açı alayım. Kümesin dizaynı da gayet başarılı. Maşallah. Yerler full ızgara.
Buranın ölçüsü iki buçuğa iki buçuk. Yerlere ızgarasını koymuş. Suluğunun üstüne şu şekilde altına bir taş koymuş. Yerden yüksek olsun diye. Kasalar limon kasası değil arkadaşlar. Bunlar bayağı büyük kasa. Şurada örnek göstereyim. Bakın altına da ne yapmış? Tel yapmış, tel. Bakın. Teli görüyor musunuz arkadaşlar? Hatta şu tabağı alayım. Bu, bu da çekmece gibi yapmış. Bakın. Görüyorsunuz. Alabiliyorsunuz bunu buradan. Şu şekilde. Oo, bakın bakın. Çok pratik. Temizlemesi de gayet kolay olur bunun. Tellere bakın. Gitmiş kümes teli gibi bir tel almış. Şöyle bir çerçeve yapmış tahtana. Tahtadan bir çerçeve yapmış. Yerden yüksek. Hayvanların asla dışkısıyla teması yok. Şöyle koyalım onu. Gayet hoşuma gitti. Harika yapmış yani. Tabanı da koyalım yerine. Şu şekilde. Hepsi bu şekilde. Arkadaşlar bunların ölçüsü de demin ölçtüm. Limon sandığıyla asla birebir değil. Limon sandığı gayet küçük, çok küçük. Bu ona göre gayet büyük. Şöylemesine şuradan şuraya kadar altmış santim. Aynen altmış santim. Derinliği de yani buradan buraya kadar kırk. Şöyle yüksekliği de kırk olması lazım. altmışa kırka kırk. Aynen o şekilde. Yani çok iyi bir sandık. Hayvanlar burada yavrularına rahat rahat bakabiliyor. Şimdi şöyle genel olarak bir daha göstereyim. Bakın. Gayet de güzel yavru almış buradan. Bir şöyle gözlerimize başlayalım. Şurada ne varmış? Şöyle kameraya yakınlaştırayım. Burada bir tane mavi var. He, burada şu an yumurta yok. Ama tüy müyü çekmişler, çöp möp çekmişler. Büyük ihtimal bunlar <clears throat> yumurtlayacak. <clears throat> Burada erkeği şarabi, dişisi şeker herhalde. Bunlar da buraya kızdırmış. Herhalde burada yuva yapacaklar. Arkadaşlar şu kuşu da <clears throat> bu kuşu ben yakalamıştım. <clears throat> Ayağında markası da var. Görünüyor zaten. Bu markadan sahibini aramıştım. Kendisi İstanbul Pendik'ten çıktı. Dedi kardeşim ben dedi gelip kuşu alamam. Dedi kuş sizin olsun, hayrını görün dedi. Biz de burada Coşkun kardeşime getirdik kuşunu. O değerlendirsin, beslesin dedik. O da burada kendine şöyle bir güzel bir dişi seçmiş. Bakalım neler olacak. Burada ne var? Burada da böyle bir miski var.
Dişi, dişi büyük ihtimal o. Erkeği de dumanlı. Şu anda altlarında yavru yumurta bir şey yok. Bu şekilde. Burada bir şey var mı? Şuraya bakalım. Burası da boş. Burada bir çift yavru var. Bunlar ne yavrusu bilmiyorum. Coşkun kardeşim şu an işleri var. O yüzden dışarı çıktı. Sen çek kanka dedi. Ben de çekiyorum. Maşallah. Gayet güzel. Kursakları dolu maşallah. Güzel bakmışlar. Kimse bunların annesi babası. Güzel bakmış gerçekten. Şu aşağısı boş. Şurası da boş. Şurası da boş. Burada ne var? Burada bir tane duman var. Altları, o altlarında yumurtası var. Yumurtaları var. Bunları pek rahatsız etmeyelim. Bakın arkadaşlar. Teli görüyor musunuz? Dışkılar hep aşağıda kalıyor. Hayvanların dışkısıyla ilişkisi yok. Gayet çok güzel düşünmüş. Tebrik etmek lazım. Helal olsun. Şu aşağıda ne var bakalım. Burada da yine bir tane çakmaklı var. Erkek. Bunun altına bakalım. Üt, bizi mi döveceksin lan? Üt, üt, üt. Belli ki altında yumurta var. Dur kızım. Dur oğlum. Ay, kızım nereden çıktı? Aynen. Bunda da yumurta var. Gayet güzel üretim yapıyor arkadaşımız. Burada ne var? Yine burada eski tarihi eserlerden he. Eski kuşlar, eski kuşlar böyledir renkleri. İbikli erkek. Biz buna küçükken, yaşımız küçükken küllü derdik. Küllü. Şöyle bir bakayım. Oo, bunun da altı dolu. Bu kuşun dişisini biliyorum. Tam takım olmuş. Bu kuşun dişisi aynı zamanda kendisinin kızı. Onu da sizlere göstereyim. Biz buna küllü derdik arkadaşlar. Şöyle bunun dişisini bulayım size. Nerede? Şurada, evet. Bakın arkadaşlar bu kuş. Onun dişisi de bu. Aynı. Tam takım dişisi. Maşallah. O da ibikli. Acaba bunlardan yavru aldı mı? Çekil lan mavi. Heh. Bakın arkadaşlar. O kuşun dişisi. Maşallah.
Evet kardeş, hangilerini söyleyeyim?
Kral sen neredesin? Çekiyoruz video, sen yoksun ya.
Bak beyaz yavru.
Bakın. Bunlardan yavru aldın mı kanka? Küllü, küllü güzel.
Aç kapıyı.
Şuraya göstereyim, bir dakika açacağım. Burada da bir çift mavi yavrum var. Eh maşallah. Ne güzel bakmışlar lan bunlara. Maşallah.
Hiç el dahi sürmüyor.
He, ellemiyor ne? Kendi haline bıraktım bunları.
Yok.
Gel.
Bu küllüler var ya şu.
Küllülerden aldım. İbikli mavi olacak. İbikli mavi.
Küllülerin altında ibikli mavi geldi.
Aha.
Bu.
Aha o yavru.
Bu küllülerin yavrusu.
Aynen.
Mavi. Allah Allah.
Çakmaklıyla çakmaklıyla dumandan mavi.
İbikli. Lan o renkten bu renk mi geldi yani?
Aynen.
Allah Allah. Bunun kafaya ne olmuş?
O da çakmaklıyla dumanın yavrusu.
Şu şunun alttaki.
Aynen o yavru. Şunların. Nerede? Şu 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 şu.
Ha bu.
Yumurtaya yatan duman.
Bunun eşi ne bunun?
Onun eşi de çakmaklı herhalde.
He. Bu onların yavrusu.
Bu onların yavrusu.
Bu beyaz.
O beyaz şekeriyle
Hı-hı.
avu küllü yavru.
Şarabi.
Şarabinin yavrusu ibikli.
Bunların altında beyaz geldi.
Beyaz.
Nerede o?
Aynen.
Bu beyaz geldi.
Aynen.
Allah Allah. Anne babaya bakın. Anne baba. Yavru beyaz. Vay anasını. Oğlum yedi veren gibi rengarenk çalışıyor ha. Uçuruyor mu kanka bunları?
Bayağıdır salmıyorum ama normalde dışarı alışkın. Çıkardığım zaman uçuruyorum.
Çıkaracağım mı bugün?
Şu anda tok olabilirler.
Vakit yok.
Vakit yok.
He. Bugün.
Vakit olsa çıkarırım.
Evet. Kuşlar bu şekilde. Şu neyin yavrusu şu? Ne gelmiş? Alabaş mı?
O Arap'la Sazlı Mavi'nin yavrusu.
Çapar mı diyorlar şu. He.
Biri, birinci yavrusu o. İkinci yavrusu bu.
Yani bu bir, bir alt şeyi kardeşi.
Aynen bu ilk numara.
Bu önce aynen.
İkinci numara bu. Üç ile dört büyüyor.
He. Onun anne babası baba bu. Nerede bu? Baba bu.
Baba o sazlı mavi olacak. Şu.
Baba bu.
Anne bu yanında bak. Baba anne yan yana.
He, yan yanalar. Yan yana geldiler. Bunlardan dört, iki tane yavru büyüttün.
İki tane de büyütüyorlar.
Bir de bunlar onun yavrusu.
Aynen.
Bunların bakıcılığı güzel bak. Kursakları maşallah dolu. Başka? Şu dişi mi bu?
Dişi.
Erkeği hangisi?
Erkeği sazlı olacak. Bak üstte ha şurada.
Şu.
Evet.
Bunların yavrusu bunlar.
Aynen.
He. Arap'la maviden Arap geliyor hep belli.
Aynen.
Bu ikinci ağız yavrusu.
Çapar geliyor.
Bunun bu çapar gelmemiş ama bu sadece birebir aynalı gelmiş.
Kafada var biraz akbaşlık. Arabanın anahtarını versin bana.
Başka?
Başka onun harici
Aa, bunun eşi hangisiydi bu? Şey değil mi? Baba şekeri. Baba şarabı.
o baba şekerinin eşi mavi.
Yavrusu var mı?
Onlar bir tane yavru büyüttü.
Evet.
Izgaralara baya, baya, ya bacağı sıkıştı çıktı ya da dövdüler.
He.
O öldü. Yeme düşme aşamasında.
Başka yavrusu yok yani.
Şu anda kovuyorlar.
Yumurta.
Yavru şey yuvayı hazırladılar. Onlar şu anda kovuyor.
Ama kümes on numara ha. Verim alıyor musun buradan?
Evet, çok. Kuşları yeni aldığımda verim alamadım ama şu anda yavruyu yeme düşürüp
Zaman da geldi. Şu an ilkbahar.
yavruyu yeme düşürürken direkt ikincileri atıyorlar. Yumurtluyorlar bir de.
Şu yavru.
Aynen bu yavru.
O çakmaklıyla
Bu yavru. Bu yavru üç. Bu yavru dört. dört. Şu an dört tane saydım. Şu var çakmaklı. Onu saydım bilmiyorum. Araplar var iki tane.
bak şu arka tepe yavru, o şunların yavrusu.
Ha, arka tepe.
İkisi de tepesiz. O şu an eş aldı.
Bakın. Yavruya bakın. Arka tepe. Anne babada tepe yok. Ama arka tepe yavru vermiş. Maşallah. Bu da eşe gelmiş. Büyümüş eşe gelmiş.
Aynen. Onun eşi de, eşi şu an nerede?
Eş, eşi var mı?
Mavi olacak.
Mavi mi?
Bakayım.
Genelde mavi çok kümeste.
Şu. Şu. Şu.
Şu mu?
Aynen. Benekli mavi.
Bu.
Aynen.
Arka tepeye yan yana geldiler zaten. Aha.
Onlar şu anda eş aldı.
Bu senin kendi yavrun.
Aynen.
Anne baba tepesiz.
Yeme düştü. Onu kovaladı.
Ke- kendisi tepeli gelmiş.
Eş aldı.
Gelmiş kümesten bunu eş kapmış.
Aynen.
Güzel. Bunlar da hazır takım.
Onlar hazır takım.
Var mı yavru yumurta? Ya aldım mı yani?
Onlar da şu anda onlardan alamadım.
Bu kuş zaten genç bir kuş herhalde.
O genç.
Aynen.
Onun ilk yumurtası yalan oldu. Yavruyu çıkardılar, öldü.
Hmm. Abi bu kuş bayağı güzel ama ya. Şu kuş güzel ki. Güzelliğe bak.
Onlar büyütüyor.
Tüylü mü desem ne desem.
Onlar çok güzel yavru yapıyor.
Bunların altından mavi geldi şimdi değil mi?
Aynen.
E, dişisi de, dişisi de birebir aynısı. Zaten dişisi bunun kızı.
Aynen.
Birebir aynı ama altlarından mavi gelmiş.
Benekli mavi geliyor.
Aynen.
Ve aynalı. O dörde dört galiba yavrusu.
Ama burada kanka şeyden şikayetin var senin herhalde. Atmacadan.
Atmaca çok burada ya.
Çok aşırı çok değil mi?
Aşırı çok.
O yüzden uçuramıyorsun.
Yok. Yani çok nadir dışarı taş toprak yesin diye çıkartıyorum.
He. O da kaldırmıyorsun.
Ama yok, kaldırmıyorum.
Uçur, uçurmalarına izin yani kendin kovalamıyorsun kuşları. Kendileri neşeleniyorlar.
Aynen. Kendi kalkarsa kalkıyor.
He.
Ben ellemiyorum.
Çünkü her kaldırdığında atmacayı veriyorsun herhalde. Atmaca derken bu şey mi?
Yani iki tane,
Şahin mi? Gökdoğan mı? Ne oluyor?
bir tane Gökdoğan'a verdim. Bir tane de Doğan'a verdim.
Evet. İki tane mi verdin?
İki tane verdim şu an.
Bir tane de herhalde kovaladı. Ya vurdu bir şey oldu. Kaybettin.
Aynen. Bir tane de kayboldu.
Hmm.
Gelmedi.
Bundan yana rahatsızlığım var.
Yoksa uçum alanı çok güzel.
Kümesi kendin yaptın.
Aynen.
Elinden geliyor.
Aynen.
Maşallah. Ölçüsü neydi tam? Ben iki buçuğa iki buçuk dedim. Doğru mu?
Doğru. iki kırk beşe iki kırk beş.
Aynen. iki kırk beşe iki kırk beşmiş arkadaşlar. E beş santimden bir şey olmaz. iki buçuğa iki buçuk. Sandıkların on numara. Onu da gösterdim. Tel yapmışsın içini.
Aynen. Tel sistemi var.
Kuşlar dışkısıyla hiçbir ilişkisi yok. Hatta şuradan yavrulardan gösterelim. Yavrular burada. Burası tel. Aynı zamanda gösterdim burada zaten. Çekiyorsun bunu. Geliyor altını rahatlıkla temizliyorsunuz. Limon sandığıyla karıştırmayın. Limon sandığının iki katı gibi bir şey bu. Gayet büyük. Ferah içi.
Kümesimiz bu şekilde arkadaşlar.
Buraya hep havalandırma sistemi. Bura zaten hep açık.
Hiç kapatmıyorsun yaz kış.
Yok, burayı hiç kapatmıyorum.
Komple açık.
Burada açık komple.
Kuş üşümez zaten. Bu altı da açacaktın ama dedin herhalde fare mare girer diye sadece üstten bıraktın.
Yok, bu altı açacağım aslında ama yukarıdan sepkin yaptığı için bu tarafı hep ıslatıyor.
He. Yukarıdan yere yağmur damlaları düşüyor. O yüzden içeriye çamur mamur sıçrıyor diye yukarıdan yaptın yani.
Kübre nemli kalırsa hastalık.
Ama şu an kümesin içinde hiç şey yok.
Yok, zaten dışkılar hep kuru.
Koku, nem, hiç dışkılara bakın. Dışkılardan elli şu kuru yani kupkuru taş gibi olmuş. Dışkı kuruyorsa kümeste hastalık olmaz. Zaten bir hastalık falan olmadı değil mi bu zamana kadar?
Yok, hiçbir hastalığım olmadı.
Hiç. İyi, çok şükür. Var mı söylemek istediğin bir şey kanka? Kuşçu camiasına.
Valla kuşçu camiasına biz çok büyük e, şey değiliz, kuşçu değiliz.
Aynen. Kendini.
Amatörüz. Kendi hobimizi karşılayabiliyoruz bu şekilde.
Aynen. Vaktimizi geçiriyoruz.
Aynen öyle. Kuşlarımız zaten ortada.
Keyfimizi. Aynen. Çocukluğumuzdan beri bakıyoruz.
Aynen.
Öyle değerliymiş, değersizmiş bizim için. Bizim bize gıdamız versin yeter.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Benim yani e, hevesimi, şeyimi karşılasın. Gerisi benim için önemli değil.
Aynen öyle.
Ben tam profesyonel yapmıyorum.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz seviniriz. Hepiniz hoşça kalın.